Herkese merhabalar, selamlar. Tuncay Sevindik. Ben Samsun'da, Atakum'da, Çatalçam mevkiinde sahile dördüncü parsel pozisyonunda dört yüz yirmi yedi metrekare arsa üzerine kurulu olan villamızın tanıtımını yapacağım. Triplex dört artı bir harika bir villa. Ee, sizi fazla bekletmek istemiyorum. Hemen iç çekimlerimize geçelim. Evet, villamızdayız. dört yüz yirmi yedi metrekare arsa içerisinde gayet kullanışlı bir arsa içerisinde kareye çok yakın bir dikdörtgen formunda, hatta kare formunda bir arsa içerisinde triplex dört artı bir villamız yaklaşık yirmi beş yaşında ama oldukça bakımlı, oldukça temiz kullanılmış. Şöyle bütün önce bahçemizi bir gezelim istiyorum. E, drone görüntülerini de sizlere gösteriyor olacağım. Denize dördüncü bina pozisyondayız. Bahçemiz çok bakımlı, meyve ağaçlarımız var. Samsun, Atakum, Çatalçam sahilindeyiz. Ufak tadilatlarla çok keyifli bir yaşam alanı haline dönüştürülebilecek bir villa burası. Taban oturumu yaklaşık olarak seksen metrekare, yetmiş seksen metrekare civarında. Şöyle cam balkonla kapatılmış bir balkon alanımız, veranda alanımız var. Buradan da iç alanımıza geçiş yapıyoruz. Alt bölümde açık mutfak ve bir salonumuz var. Belirttiğim gibi yaklaşık yirmi beş yaşında, temiz kullanılmış. Hiçbir şey yapmadan bu haliyle dahi, e, kullanabileceğiniz bir villa burası. Ama, e, biz ufak tefek değişiklikler yapmak istiyoruz derseniz de çok fazla masraf etmeden rahatlıkla bu villayı kullanabilirsiniz. Tabii ki bir takım küçük tadilatlar yapılmış bu lavabo, banyo mobilyaları gibi.
Ama ufak tefek tadilat e, gerektirebilir. Bu bölgede arsa metrekare fiyatları ortalama on üç bin, on dört bin, hatta on beş on altı bin lira yazanlar da var. E, dört yüz yirmi yedi metrekare arsamız var. Sadece arsamız zaten şu anda satar fiyatı arsanın yaklaşık altı milyon civarında. Biz burada dokuz milyon yedi yüz elli bin lira gibi bir ilan fiyatı belirledik. Tekliflere açığız tabii ki. Mantıklı teklifleriniz olabilir. bir artı bir Samsun Atakum'da merkezi lokasyonda bir artı bir e, daireniz varsa iki tanesini takasa kabul edebiliriz. Ve yine Samsun Atakum merkezi lokasyonda yine beş yaşını aşmamış olmak üzere iki artı bir salon mutfak ayrı daireleriniz varsa takasa kabul edebiliriz. Üstünü nakit alabiliriz. Hani biz ederini güzel belirledik, ekspertizini güzel yaptık. Yine sizin de ederinizi, ederini iyi belirlediğiniz daireleriniz için takas tekliflerine de açığız. Ama üç artı bir, dört artı bir değil. Sadece bir artı bir ve iki artı bir. Şu an orta kattayız. iki tane odamız var. Ve bir banyo tuvalet alanımız var. Burada üst katımıza çıkıyoruz. Burası dört artı bir bir villa. dört odamız, oldukça geniş bir teras alanımız. üç tane banyo tuvaletimiz var. Ve aşağıda girişte bir salon, mutfak beraber olmak üzere ortak kullanımlı geniş bir de yaşam alanımız var. Birazdan terasa da çıkacağız. Üçüncü odamızı gösterdik. Burası da dördüncü odamız. Evet, terasımıza çıktık. Denize ne kadar yakın olduğumuzu drone görüntülerinde sizlere göstermiştim. Biraz da buradaki çekimlerimizi de gösterelim. Gerçekten denize yakın bir lokasyonda, denize yakın bir pozisyondayız. Şöyle bahçemizi de gösterelim sizlere. Bahçe alanımız çok güzel. Karşıda inanılmaz güzel, hatta muhteşem bir villa var. Komşularınız bu villanın sahipleri olacak.
Evet, teras alanımız da burası. Bugün hava çok güzel Samsun'da. Gerçekten güneşli, oldukça e, bu mevsim için sıcak kabul edilebilecek değerlerde bir hava sıcaklığı var. Biz de bugün e, bu portföyümüzün çekimini bu güzel havada yapmak istedik. Sahile dördüncü parsel pozisyondayız. Çatalçam bölgesindeyiz. Evet, drone çekimlerimizi de yapıyoruz. Drone'umuz iniyor, görüyorsunuz. Doğalgaz var bölgede. Isınma doğalgazla sağlanıyor. Bu çok e, önemli bir özellik. Yaz kış oturabileceğiniz bir alan burası. Yaz kış oturabileceğiniz bir yaşam alanı. Şimdi aşağıdan başlamıştık. En üst kattan aşağı doğru tekrardan gezelim ve e, yavaş yavaş da videomuzu sonlandıralım. Üst kattaki odalarımızdan bir tanesindeyiz şu anda ve ikinci odamıza geçiyoruz. L şeklinde bir odadır burası. Her katta banyo lavabomuz mevcut. İlan fiyatımız dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Ee, açıklama kısmına sahibinden nokta com ilan linkini de bırakıyor olacağım. Orta kattayız, ikinci kattayız. Yine burada da iki tane odamız ve bir banyo tuvaletimiz var. Bahsettiğim gibi kısmi tadilatlar yapılmış evin içerisinde. Parça parça. Ee, bugün buraya yerleşseniz burayı kullanırsınız rahatlıkla. Ama tabii ki yirmi yirmi beş yıl öncesinin fayansları, e, yapı inşaat malzemeleri, yani temizlik anlamında herhangi bir problem yok. Fakat kozmetik olarak makyaja ihtiyaç duyabileceğimiz bir portföy burası. Orta katın son odasında gezdik ve ana yaşam alanına, salon mutfak alanımıza, giriş katımıza geçiyoruz. Totalde iki yüz doksan metrekarelik teras dahil burada bir yaşam alanımız var. Sevimli, güzel, oldukça şık.
Sıcak bir villa. Evet, portföyümde bulunan bu villanın yer gösterimi, detayları ve tüm ayrıntıları için dilediğiniz zaman beni arayabilirsiniz. Tuncay Sevindik ben. Biliyorsunuz ki YouTube kanalımda bulunan, evet, kapımızı sonunda kapatabildik. Tüm villaların, dairelerin e, drone destekli tanıtım görüntülerini e, YouTube kanalım vasıtasıyla sizlere ulaştırıyorum. Eğer sizler de Samsun'dan, Atakum'dan bir daire, arsa, villa, bir gayrimenkul yatırım yapmak istiyorsanız lütfen fırsat portföyler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık yavaş yavaş e, videomuzu sonlandırabiliriz. Kapanışımıza geçebiliriz. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Villamızın tanıtımını yaptık. Gayet iyi bir fiyata ilanı çıktık. Ee, bu villa ile ilgili daha fazla, daha detaylı bilgi ve yer gösterimi için dilediğiniz zaman beni arayabilirsiniz aşağıda çıkan telefon numaralarımdan. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Mutlu bir gün diliyorum.